Ya tamam, güzel olmuşsun işte ya.
Aa hayret. İlk defa bana güzel dedin abi.
Gidiyorsun diye kızım. Yani öyle yalandan. Ben var ya 25 yıldır bugünü bekliyorum. Oh be. Yeter be, biraz da ben rahatlayayım ya. Biraz da kahrını damat bey çeksin ha. Ah. Bundan sonra yoksun ya. Eve geldiğimde seni göremeyeceğim. Baya baya kahvaltıda da yoksun. Gitme kızım be. Ne olursun gitme lan. Çocukluğumda seninle paylaşamadığım ne varsa şimdi önüne sererim. Ne olursun gitme.